Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde yaşayan ve stajyer avukat olduğu öğrenilen Berrin A., 4. kattaki evinin camlarını silmek için pencereye çıktı. Dengesini kaybeden Berrin A., aşağı düştü. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan Berrin A., ağır yaralı olarak kaldırıldığı Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Berrin A'nın cenazesi otopsi yapılmak üzere Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Polis olay ile ilgili soruşturma başlattı. Olay yerine gelen polis ekipleri olayın kaza mı cinayet mi olduğu yönünde detaylı soruşturma başlattığı açıklandı. Biz de buradan hayatını kaybeden Berrin avukata Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.